Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rana, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görüldüğü gibi size Nikola Tesla'dan ve onun 3-6-9 kuralından bahsedeceğim. Nikola Tesla hepinizin bildiği gibi deneyleriyle kendini kanıtlamış bir bilim insanıdır. Çok fazla deney yapmasıyla bilinir. Nikola Tesla'nın herkeste olduğu gibi bir takıntısı, hatta birçok takıntısı vardır. Bu takıntılarından biri ise 3, 6 ve 9 rakamlarıdır. Nikola Tesla o kadar takıntılıdır ki hatta gittiği binaların içine girmeden önce etrafında 3 kez tur atar. Hatta kalacağı otel odalarında 3 numaralı ya da 3'e bölünebilen sayılı odalarda kalmayı tercih eder. Nikola Tesla'nın hatta bir sözü vardır. 3, 6, 9 rakamlarının ihtişamını bilseydiniz eğer, evrenin tüm kapılarını açacak bir anahtarınız olurdu. Bu sözü söyleyen Nikola Tesla'nın uyguladığı tekniğe geçelim. Evet arkadaşlar, bugün size 3, 6, 9 rakamlarının nasıl dileklerinizi, nasıl hayatta istediğiniz şeyleri önünüze çıkaracağı bir tekniği göstereceğim. Bu teknik birçok insan tarafından kullanılıyor ve olumlu sonuçlar alıyor. Tabii ki de bu dileklerin ve bu isteklerin bir sınırı var. Siz de biliyorsunuz ki her isteğimiz ve dileğimiz olamaz. Hepsinin bir sınırı vardır. Ama nasıl dilekler? Mesela kariyer hayatımda başarılı olmak istiyorum. Mutlu bir evlilik yapmak istiyorum. Gayet sadık, güvenilir bir insanla tanışmak istiyorum. Ya da şu şu olmak istiyorum. Ya da şu şekilde hissetmek istiyorum gibi dileklerimiz bu teknik için geçerli. Peki biz bu tekniği nasıl uygulayacağız ve neler yapacağız? Öncelikle arkadaşlar bu tekniğe başlarken bilmeniz gereken bir şey var ki bu tekniğin gerçekleşmesi için en önemli şey inanmaktan geçiyor. Yapacağınız şeye inanmak zorundasınız. Yazdıklarınıza inanmak zorundasınız. Sanki o hissi hissediyormuşçasına yazmak ve o hissi hissediyormuşçasına hayal etmeniz gerekiyor. Öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki her şey inanmaktan geçiyor ve her şeyi inanarak elde edebiliriz. Evet, şimdi tekniğimize başlıyorum. İlk önce bu tekniğimizi 3 gün uyguluyoruz arkadaşlar. 3 gün bu tekniği her gün dediğim şekilde uygulamanız gerekiyor. Ve 3 gün için öncelikle böyle bir A4 kağıdına ihtiyacınız var. Her gün için bir tane. Yani bundan 3 tane olması gerekiyor. Şimdi birinci gün Şu şekilde olacak. Hemen yatağınızın yanında bu kağıdı ve kaleminizi yatmadan önce bulundurun. Uyandığınızda, uyanır uyanmaz, hiçbir şeyle ilgilenmeden, sadece uyandığınızda ve henüz daha uyku halindeyken sizden bu kağıda üçer defa dileğinizi yazmanızı istiyorum. Üçer defa olacak. 3 kere yazdıktan sonra bırakmanız yeterli. Peki nasıl yazmam gerekiyor diye sorarsanız çok net ve kısa bir cümle olmak zorunda. Çünkü beyniniz bunu kodlayacak. Beyninizin karışmayacağı, kafanızın karışmayacağı şekilde bunu kodlamanız gerekiyor. Bu yüzden kısa ve net isteğinizi belli etmeniz gerekiyor. Ve sanki o yazdığınız dileği yaşıyormuşsunuz gibi yazmanız gerekiyor. Yani şu şekilde: ben çok başarılı hissediyorum. Ben çok mutlu hissediyorum. Ya da bolluk ve bereket içinde, hayır pardon, gelirim bolluk ve bereket içinde artmaya başladı ya da gelirim artmaya başladı. Bu şekilde kısa cümleler kurmanız ve net olmanız gerekiyor. Hani şunu düşünmemeniz lazım. İşte bu dileğim olsun, şu dileğim olsun ve şu çok önemli. Sadece bir dilek için 3 gün boyunca bunu yapıyoruz. Sonra başka bir dileğiniz varsa onun için bunu tekrar uygulayabilirsiniz. Ama sadece bir dilek olmak zorunda ve yazdığınız şeyler noktası noktasına aynı olmak zorunda. Aynı kelimeler, aynı nokta. <laughs> Bu şekilde üçer defa alt alta bunları yazmanızı istiyorum. Dediğim gibi uyandığınızda hala o uyku sersemliğiyle birlikte hiçbir şeye bakmadan sadece dileğinize, beyniniz sadece dileğinize odaklı olacak. Neyi düşündüğünüzü bilmek zorundasınız ve onu yazarken sanki o dileğiniz o an gerçekleşmiş gibi hissetmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bir şeye inanmak, ona odaklanmak ve o hissi hissediyormuş gibi hayal etmek hem sizi motive edecek hem de bu dileğinizi gerçekleştirmek için size adım adım yaklaştıracaktır. Dediğim gibi ne zaman uyandığınız hiç önemli değil. Sadece uyandığınızda yapacağınız şey bu. Sonra arkadaşlar 6 kere yazma olayına geliyoruz. 3 kere yazdık. Sabah uyandığımızda 3 kere yazıyoruz. Sonrasında öğlen vakti. Size bir saat belirtmiyorum. Sadece öğlen vakti diyorum. Öğlen vakti geçiyorsunuz kağıdınızın başına ve 6 kere dileğinizi 3 kere yazdıktan sonra biraz boşluk bırakarak 6 kere dileğinizi tekrar yazıyorsunuz. Ama bunu yazarken tekrar odaklanıp hiçbir şey düşünmeden sadece dileğinizi düşünerek onu hissederek yazıyorsunuz 6 kere. Sonra akşama geliyoruz. Akşam da şu şekilde oluyor. Yatmadan önce ama şu şekilde yapacaksınız. Hani yazdım, biraz daha telefona bakayım, işte ondan sonra uyuyayım. Bu gibi bir şey değil kesinlikle. Yine size bir saat belirtmiyorum. Saat kaçta yatarsanız yatın. Ama önemli olan şu ki yazdıktan sonra direkt uyku haline geçmeniz gerekiyor. Yani uyumanız gerekiyor. Herhangi başka bir şeyle ilgilenmemeniz gerekiyor. Yatmadan önce bu cümleyi 9 kere daha yazıyoruz arkadaşlar. Tekrar odaklı hissederek. Bunu 9 kere yazdıktan sonra bu kağıdı yastığımızın altına koyuyoruz. Ve uykuya geçmeden önce ne kadar düşünebilirsiniz, kendinizi biraz zorlayın, 15, işte 18 saniye vesaire. Bu kadar saniye içinde sanki dileğiniz gerçekleşmiş gibi hayal ediyorsunuz ve o hissi hissetmeye çalışıyorsunuz. Sadece hayal edin, oluyormuş gibi hayal edin ve o hissi yaşıyormuş gibi hayal edin. Sonrasında uyuyoruz tabii ki de. Sonrasında uyuduktan sonra ikinci güne geliyoruz. İkinci gün uyandığınızda bu kağıdı yırtıp atacaksınız ama şu şekilde yine akşamdan kağıdınızı koyun yanınızda. Uyandığınızda tekrar birinci gün yaptığınız tüm işlemleri tekrar yapacaksınız. Uyanır uyanmaz 3 kere, öğlen 6 kere ve akşam yatmadan önce 9 kere. Bu şekilde 3 gün boyunca tekrarlıyorsunuz ama birinci gün yazdığınız kağıdı ikinci gün yırtıyorsunuz arkadaşlar, çöpe atıyorsunuz. İkinci gün yaptığınız kağıdı üçüncü gün yırtıyorsunuz. Üçüncü gün bittikten sonraki gün tekrar yırtıyorsunuz ve bu kağıtlar çöpe gidiyor. Kesinlikle yanınızda durmuyor. Ona bakarak devamlı dileğim olacak mı, işte ne zaman olacak, aa şimdi olmadı ama niye yaptım gibi düşünmüyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor. Dördüncü gün tekrar istediğiniz başka bir dilek için aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Bunu günlük hayatınızda uygulayabilirsiniz. Bu sizin elinizde. Bu size kalmış bir şey. Ama dediğim gibi 3 gün boyunca sadece bir dilek için bunu yapıyorsunuz. Sadece bir isteğiniz için bunu yapıyorsunuz. Şöyle ki diyeceksiniz ki bu ne kadar oluyor? İşte yani gerçekten yapmalı mıyız? Hani kağıda yazarak mı olacak bu? Olsaydı zaten olurdu. Allah'ın takdiri değil mi? Vesaire. Arkadaşlar, beyin o kadar özel ve derin anlamlı bir organımız ki Bu organımız bize birçok mesaj barındıran bir kapasiteye sahip. Ve biz beynimize belirli saatlerde mesaj yolluyoruz. Beynimiz bu mesajı ilk başta bir tehlike olarak algılasa da zamanla bu mesajı bir emir gibi algılıyor ve bu mesaj üzerine ilerliyor. Mesela ben derslerimde çok başarılı oluyorum. Artık derslerimde çok başarılıyım. Böyle bir dilek yaptığımızı düşünelim ve bu dileğin beynimizde bir kod olduğunu düşünün. Ve bu kodu girdiğimizde zamanla kendimizi başarılı bir birey olmak için çabalarken bulmaya başlayacağız. Tabii şöyle bir şey var. Olmayabilecek insanlar da olabilir. Hani bu herkeste olacak diye bir şey yok. Ama denemekten asla vazgeçmeyin. Birinci yaptığınızda olmadı. İkinci tekrar yapın. Tekrar yapın. Sonuçta bu garantisi olan bir şey değil. Bu sadece kendinizi motive etmek için, beyninizi mesajlarınızda, hayat biçiminizde yol gösterebilmeniz için. Dediğim gibi bu şekilde yapacaksınız. Nikola Tesla 3 ve 6-9 rakamlarının hayatının tüm evreleri için çok önemli bir rakamlar olduğunu söylüyor. Ve bu şekilde bir teknik uyguluyorlar. Bu tekniği uygulayan çok insan var. Ben de bunu bir başkasından öğrendim ve hayatıma uyguladım. Açıkçası insan bazen düşünüyor, gerçekten bu teknik sayesinde mi yoksa hayatımda zaten bu olacak mıydı diye. Aslında bu böyle bir şey arkadaşlar. Hayatınızda olması için bir şeye emin adımlarla yürümeniz gerekiyor. Beyniniz eğer isteklerinizi algılayabilirse bu istekler üzerine hayatınız boyunca emin adımlarla gideceksiniz. Belki bunun farkında olmayacaksınız ama beyniniz bunu algıladığı için hayat biçimini o şekilde ayarlayacak. Ve şunu söylemeliyim ki kesinlikle bu dileklerinizi yaptıktan sonra sanki bunu hiç yapmamış gibi düşünüyorsunuz. Hatta başka bir dileklerinizi yapacaksınız. O dileklerinize odaklanarak önceki dileğinizi unutabilirsiniz. Bunu hayatınızda hatırlamamaya çalışın. Böyle bir şey yapmamış gibi. Çünkü devamlı bunun gerçekleşeceğini bekleyerek yaşarsanız hem kendinizi yıpratmış hem üzmüş olacaksınız. Gerçekleşmeme durumunda da psikolojik sıkıntı yaşayabilirsiniz kendinizce. Bu yüzden bu tarz şeylere takılmadan bunu sadece bir eğlence amaçlı da düşünebilirsiniz. Hani nasıl insanlar bir şeyler yazarak rahatlıyor, bunu da öyle bir şey düşünerek yapabilirsiniz.
3, 6, 9 rakamlarının bu şekilde kullanımını size anlatmış bulunmaktayım. Bir de 5-55 tekniği var. Eğer isterseniz, eğer bu tekniği de merak ederseniz bu tekniği de ikinci video olarak yapabilirim. YouTube'da bu benim ilk videom. Umarım güzel şeyler yaparız. Bu kanalda sizlerle birlikte olacağım. İlk videomu da böyle bir video yapmak istedim. Çünkü 3, 6, 9 rakamlarını düşünerek belki de YouTube için böyle bir dilek dilemişimdir. Belki, bilemiyorum. <laughs> Evet, Nikola Tesla'nın bana uğur getirmesini umarak bu videoyu ilk videom yaptım. Bu hayatta ne beklentiniz var, ne istekleriniz var aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Eğer kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi şimdiden heyecanla, büyük bir sevgiyle bekliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.